Merhaba arkadaşlar, Yazılı Bizden Yıldızlarla Matematik YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle trigonometri bir yazısını işleyeceğiz. Trigonometride çıkması muhtemel on sorunun çözümüyle Serdar Herden hocamla birlikte size yardımcı olmaya çalışacağız.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, birbirinden güzel, birbirinden yakışıklı, birbirinden sempatik on sorumuzun çözümlerine başlamadan önce sizlere bir iki ufak tavsiye vermek istiyorum arkadaşlar. Şimdi kanalımızın daha faydalı olabilmesi için siz birinci soruya geldiniz, ekranda baktınız. Soruyu önce bir kendiniz çözmeye çalışıyorsunuz, kafa patlatıyorsunuz. Çözemediniz, videonun çözümünü inceliyorsunuz. Sonra tekrar videonun çözümünü durdurduktan sonra soruyu çözmeye çalışıyorsunuz. Çözüp başardıktan sonra bir sonraki videoya geçebilirsiniz. Şimdi çok zaman kaybetmeden hazırsanız ilk sorunun çözümüyle başlıyoruz. Birinci sorumuz gene e, bütün sınav okullarda klasik sorulardan bir tanesidir. Ben yüzde doksan ihtimalle benzer bir sorunun karşımıza çıkacağını düşünüyoruz. E, bu soruda bilmemiz gereken şey şu arkadaşlar. Bir üçgen verilmiş. Üçgende bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşittir. Burada alfa artı kırk altı derece kırk dört dakika eşittir yüz on yedi derece otuz sekiz dakikaya eşitmiş. Şimdi burada alfayı yalnız bırakacak olursak, evet, burada alt alta yazalım istersen hocam. Daha kolay arkadaşlarımız görmeye çalışsınlar.
Burada bir hatırlatma yapalım Ali Hocam.
Evet, şimdi arkadaşlar bir derece otuz, altmış dakikaydı. O yüzden biz yan taraftan normalde bir e, eldelik aldığımızda birlik alıyorduk. Şimdi ne yapacağız? altmışlık alacağız. Yani yan taraftan yüz on yediden bir derece aldığımızda bu bize altmış dakika yapacak. otuz sekiz dakikayı da üzerine eklediğimizde doksan sekiz dakika yapacak. Orası da yüz on altı dereceye düşecek. doksan sekizden kırk dördü çıkarttığımızda elli dört dakika yaptı. Dikkat edin, burası da yüz on altı kaldı. yüz on altıdan kırk altıyı çıkarttığımızda yetmiş yaptı. yetmiş derece elli dört dakika aradığımız sonuç arkadaşlar. Evet, geldik trigonometri bir yazılımın ikinci sorusuna arkadaşlar. Burada e, esas ölçü isteniyor bizden. Esas ölçü soruları bence sınavdaki banko sorulardan bir tanesi. Kolay olması açısından hem öğrencilerin puan alması açısından çokça sorulan sorulardan. Bu tip sorularda arkadaşlar bir hatırlayalım. E, payı paydanın iki katına bölüyorsunuz arkadaşlar. Yani yirmi dokuzu altıya böleceğiz. Bölüm dört. Bölümün önemi yok bizim için. Kalan önemli. Kalan beş. Aradığımız sonuç beş pi bölü üçtür. Dikkat edin, burada altıya böldük diye altı yazmayalım arkadaşlar. B şıkkına gelecek olursak kırk üçü gene paydanın iki katı olan beş ona bölüyoruz.
Evet, dört defa bizim için gene önemli olan kalan üç pi bölü beş aradığımız cevap. Eksilerde yapmamız gereken bir işlem var. Bunu gene biz pozitifmiş gibi kabul edip işlemimiz sonuçlandıktan sonra bulduğumuz sonucu iki pi'den çıkartacağız arkadaşlar. Yani on üçü sekize böldük. Aradığımız cevap beş pi bölü dört değil arkadaşlar. Dikkat edin. Bu bulduğumuz sonucu ne yapacağız? iki pi'den çıkartacağız arkadaşlar. Evet, o da üç pi bölü dört yaptı. Benzer şekilde yetmiş biri paydanın iki katı olan on ikiye bölelim. iki pi'den neyi çıkartacağız bu sefer? on bir pi bölü altıyı çıkartacağız. Bu da pi bölü altı yaptı. Aradığımız sonuç da bu zaten. Evet, geldik üçüncü sorunun çözümüne arkadaşlar. Bu da gene çok basit bir soru. Ee, biz buradaki bölgedeki işaretlerini inceleyeceğiz. Biliyorsunuz ki trigonometride dört bölge var. Birinci bölge sıfır ile doksan arası, ikinci bölge doksan ile yüz seksen arası, üçüncü bölge yüz seksen ile iki yüz yetmiş arası, dördüncü bölgede iki yüz yetmiş ile üç yüz altmış arası. Şimdi sinüs değerleri birinci bölgede olduğu için seksen üç derece. Burada hemen herkes çok kolaylıkla söyleyebilir ki pozitiftir. Kosinüs yüz yirmi dokuz. yüz yirmi dokuz ikinci bölgede olduğundan arkadaşlar, ikinci bölgede de kosinüsün işareti eksi olduğundan işaretimiz eksi olacak. Burada eksisini dışarıya atabiliyoruz arkadaşlar burada. E, tanjantın eksisini. Eksi tanjant seksen. Tanjant seksen pozitif ama önündeki eksilikten dolayı burası da eksi oldu. Geldik kotanjant iki yüz otuz beşe. iki yüz otuz beş üçüncü bölgede bir değer olduğu için kotanjantın işareti de burada artı. O zaman artı eksi eksi artı olarak karşımıza cevap çıkıyor. Evet arkadaşlar, geldik dördüncü sorumuzun çözümüne. Bu da gene banka sorulardan bir tanesi. Biz iki şıklı sorduk. Aslında bunun bir tanesi çıkar. Sinüslü ile kosinüslünün bir farkının olmadığını anlatmak için aslında iki şıklı kurdan koyduk. Burada A şıkkında bir artı sinüs x artı on e, ifadesi var. Burada yalnız x artı onun hiçbir esprisi yok arkadaşlar. Yani orası x de olsa, beş yüz x de olsa, x artı on da olsa sinüs ifadelerinin alabileceği değer aralıkları eksi bir ile bir arasındadır. Biz şimdi A şıkkındaki ifadeyi oluşturmaya çalışacağız. Öncelikle sinüslü ifadeyi iki ile çarpacağız. Bütün ifadeleri teker teker iki ile genişletiyoruz. Daha sonra her birine birer ekliyoruz. Bir ekliyoruz, yani artı bir ekliyoruz. Ki aradığımız ifadeyi elde edelim diye yapıyoruz bunu. Evet, değer aralığımız eksi bir ile üç kapalı aralıkları oldu. İkinci soruda da gene kosinüs ifadelerin de alabileceği değerler içi ne olursa olsun eksi bir ile bir arasındaki değerlerdir.
Burada önce eksi üç ile çarpacağız. Aslında eksi üç ile çarptığımızda eşitsizlik yön değiştiriyor ama burada e, ikisi de bir olduğu için bu sanki olmuyormuş gibi gözüküyor. Biz ne yaptık? Öncelikle eksi üç ile her iki bütün terimleri çarptık. Daha sonra artı iki ekledik arkadaşlar. Evet, aradığımız aralık eksi bir, beş aralığı olarak karşımıza çıktı. Bu da aradığımız sonuç zaten. Evet, geldik beşinci sorumuza arkadaşlar. Trigonometrik özdeşliklerle ilgili bir soru bu da. Bence bu soru da bankoya yakın sorulardan bir tanesi. Bu içerileri x'li verebilir, sayı verebilir. Çok bir şey fark etmiyor. Bizim de totalde bilmemiz gereken bilgiler var. O bilgileri bir önce gözden geçirelim. Arkadaşlar şunu hatırlatalım. Biz sin kare x artı cos kare x değerimiz birdi. Bu x yerine ne gelirse gelsin x'ler aynı olduğu sürece sonuç bir olacak. Aynı zamanda tanjant x çarpı kotanjant x değerimiz de birdi. <clears throat> Bir de sanırım soruda birbirine doksan dereceye tamlayan açıların sinüsleri kosinüslerine, tanjantları kotanjantlarına eşittir bilgisi de faydalanabiliriz diyoruz. Çözümümüze başlıyoruz. Yukarıda sol tarafta sin kare sekiz artı kos kare sekiz ifadesinin değerinin bir olduğunu sanırım herkes görmüştür. Aşağıdaki ifadede ufak bir şey yapmışlar, oyun oynamışlar bize. Biz orayı eksi parantezine aldığımızda, hocam eksi parantezine alalım istersen.
Şunu bir yazsaydık dedim ama kosinüs kare on altı yazalım dedim.
Ha, pardon, önce bir düzenleme mi yapmamız gerekiyormuş? Benim dikkatimden kalktı, kaçtı. Sin kare yetmiş dört birbirini doksan dereceye tamamlayan açıların sinüsleri kosinüslerine eşit olduğu için neye eşit? Kos kare on altıya eşit. Dikkatimden de kaçmış benim de. So, sağ tarafta da benzer bir şey yapacağız mı hocam?
Evet, tanjant altmış beş yerine kotanjant yirmi beş yazabiliriz. Aynı şekilde sinüs yirmi sekiz yerine de kosinüs altmış iki yazabiliriz. Çünkü birbirini doksan dereceye tamamlıyorlar. Burada kendileri birbirlerini götürecekler. Aynı şekilde kotanjant yirmi beşler ve kosinüs altmış ikiler birbirini götürecek. Yani esasında buradaki ifadenin hiçbir değeri kalmadı. Şimdi sizin dediğiniz gibi burada iki parantezini, e, eksi parantezini alırsak ne olacak? Sin kare on altı artı kos kare on altı elde edeceğiz. Yine buradaki ifademiz ikisi de, e, kareleri olduğu için, toplamlar olduğu için değeri ne olacak? bir. O zaman ne diyoruz? E, iki eksi bir ve sonucumuz da bir bölü birden cevabımız bir çıkıyor.
Aslında basit ama birçok şeyi de birlikte kullandık. Yani üç tane özelliği aynı anda kullandığımız bir soru. Güzel bir soru, öğretici bir soru oldu. Cevabımız bir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik altıncı sorunun çözümüne. Bir trigonometrik özdeşlik verilmiş. Tanjant kare alfa artı kotanjant kare alfayı soruyor bize burada. Şimdi biz burada çözüme ulaşabilmek için yapmamız gereken zaten işlem belli. Karelerine ulaşmak için her eşitliğin iki tarafında karesini alarak çözümümüze başlayacağız.
Evet. Şimdi tabii biraz önceki sorudaki bilgiyi de kullanacağız burada. Birincinin karesi tanjant kare alfa. A, A eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı iki tanjant alfa çarpı kotanjant alfa. Artı ikincinin karesi kotanjant kare alfa eşittir. iki kök yedinin karesi de yirmi sekiz yaptı. Şimdi aradığımız tanjant kare x alfa artı kotanjant kare alfayı zaten arıyoruz. Onu yan yana yazalım. Tanjant x çarpı kotanjant x değerimizde dikkat ettiyseniz bir biraz önce de kullanmıştık. Burası eksi iki yaptı, eşittir yirmi sekiz. Eksi eşitliğin sağ tarafına yolladığımız zaman aradığımız sonuca da ulaşmış oluyoruz arkadaşlar. Öyle bir soru da gelebilir. Ee, özdeşliklerin kullanılması açısından önemli bir soruydu. Evet, cevabımız otuz. Evet arkadaşlar, geldik yedinci sorumuzun çözümüne. Trigonometrik özdeşliklerle ilgili bir soru. Tanjant ve kotanjantın kullanılarak en sade şekilde yazmaya çalışacağız. Bilmemiz gereken şeyleri hemen kısaca bir hatırlatalım. Tanjant x dediğimiz ifade sinüs x bölü kosinüs x'e eşit. Kotanjant x dediğimiz ifade ise, bakın aklınızda bulunsun karıştıranlar için, kotanjant ko ile başlıyor, kosinüs de ko ile başlıyor. Onu kafanıza kodlarsınız, unutmayabilirsiniz. Tanjant x ifadesini ve kotanjant x ifadesini verilen eşitlikte yerine yazalım. Kotanjant x gördüğümüz yere kosinüs x bölü sinüs x yazdık. bir eksi tanjant x yerine de gene sinüs x bölü kosinüs x yazdık. bir eksi kotanjant x yerine de cos x bölü sin x yazdık. Buradan sonrası aslında soru nereye döndü? Rasyonel sayılarda işlemler döndü biraz. Ee, birinci çarpanı aynen yazarız. Orada herhangi yapabileceğimiz bir şey yok. Payda eşitlediğimiz zaman kosinüs x eksi sinüs x oldu yukarısı bölü kosinüs x. Aşağısı da benzer şekilde sinüs x eksi kosinüs x bölü sinüs x. Şimdi arkadaşlar yukarıdaki paydaki ifadeyle aşağıdaki paydadaki ifade zıt işaretli. Onları hocam istersen direkt orada sadeleştirelim. Ve eksi bir yazalım, unutmayalım. Kosinüs x bölü sinüs x aynen kalacak. O zaten bize sadeleşmesi için verilmiş muhtemelen. Birinciyi aynen tutup ikinciyi ters çevirdiğimizde sinüs x bölü eksi bir çarpı
Şöyle görsün dedim arkadaşlar ama şöyle yaptığımız işlemi.
Hı hı. Evet, biraz ayrıntılı yaparsak.
Hı hı.
Burada kosinüs x'ler birbiriyle sadeleşti. Sinüs x'ler birbiriyle sadeleşti. Geriye aradığımız cevap olan eksi bir çıktı. Evet, bu da aradığımız sonuç zaten. Evet arkadaşlar, sekizinci sorumuzun çözümüyle devam ediyoruz. sekizinci sorumuz bence sınavda banko çıkması soru, gereken sorulardan bir tanesi. Kosinüs teoremi sorusu mutlaka bir trigonometri yazılısında sorulur arkadaşlar. Burada soru mantığını artık e, çokça karşılaştığımız için ezberlemişizdir. Burada A D E üçgeninde bir alfa açısı A açısını ortak açı olarak belirlediğimizde alfa dersek A D E üçgeninden kos alfa değerini bulacağız. Büyük üçgende yani A B C üçgeninde yerlerine yerleştirerek e, bu sefer de A uzunluğuna ulaşmaya çalışacağız. Şimdi hemen çözümümüze başlayacak olursak alfanın karşısındaki kenardan başlıyoruz arkadaşlar. onun karesi eşittir sekizin karesi artı dördün karesi.
Eksi iki çarpı sekiz çarpı dört çarpı cos alfa. onun karesi yüz altmış dört artı on altı eksi altmış dört cos alfa. Buradan yirmi bölü altmış dört eşittir cos alfa. Gerekli işlemleri yaptığımızda cos alfa değeri sadeleştirmemizi yaptığımızda beş bölü on altı olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi A B C üçgenine dikkat edeceğiz. Burada yapacağız kosinüs teoremimizi. A'nın karşısındaki, e, alfanın karşısındaki A'nın A ile başlıyoruz gene. A kare eşittir. E, sekiz artı dört on ikinin karesi. on iki artı on altı, on iki artı dört on altının karesi. Eksi iki çarpı on iki çarpı on altı çarpı cos alfa değerimiz de beş bölü on altı olarak karşımıza çıkıyor. Burada işlemlerimizi sonuçlandıralım hocam.
on ikinin karesi artı on altının karesi yirminin karesi diyebiliriz hemen. Bunları da eksi ile eksinin çarpımı artı on. Buradan da yüz yirmi gelir. Toplamımız beş yüz yirmi yaptı A'nın karesi. O zaman A'mız da nedir buradan? E, dört çarpı otuz dersek dört çarpı yüz otuz iki kök yüz otuz olarak bulunur.
Evet, bu da aradığımız sonuç arkadaşlar. Evet, dokuzuncu sorumuz arkadaşlar sinüs teoremi ile ilgili bir soru. Genelde sınavlarda bir tane kosinüs, bir tane sinüs teoremi sorusu sorulur. E, bu sorumuzun bir tanesi alanla ilgili olabilir sinüslerin ya da e, sinüsün kendi teoremiyle olabilir. E, bunları ikinci videomuzda gene karşılaştırmasını yapacağız. Şimdi baktığımızda sinüs teoremi sorusu olduğunu şuradan anlıyoruz arkadaşlar. Açı ve karşısındaki kenarlarla ilişkili bir soru varsa bu sinüs teoremi sorusudur. Burada da baktığımızda açı ve karşısındaki kenarlarla ilgili bir bağıntı var. Sinüs A değerini vermiş bize. E, diğerlerini de zaten bilgi olarak vermiş. Sinüs teoremini bir hatırlarsak arkadaşlar, kenar ve karşısındaki açının sinüsünün oranı diğer kenar ve karşısındaki açının sinüsünün oranı eşittir değil mi hocam?
Şöyle hatırlatalım isterseniz. A B C olarak yazdığımızda A bölü sinüs A, yine aynı şekilde B bölü sinüs B ve C bölü sinüs C birbirine eşitti.
Evet.
Bunlar da
Burada e,
evet hocam.
evet. Şimdi x'in karşısında otuz derece var. X bölü sinüs otuz. yirmi dördün karşısındaki değer e, sinüs A değeri olacak ama onu biz e, ne yapmışız? E, soruda vermişiz zaten. O zaman yirmi dört bölü üç bölü dört olarak işleme devam edeceğiz. Burada içler dışlar çarpımı yaparak
Bu arada sinüs otuz yerine de değerini yazalım.
evet bir bölü iki yazalım.
yirmi dört çarpı dört bölü üç dediğimiz zaman sekiz, otuz iki, x eşittir bir bölü iki çarpı otuz iki. Yani buradan da x'imiz on altı olarak bulunur.
Evet, bu da aradığımız cevap zaten arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, geldik onuncu ve son sorumuzun çözümüne. Burada ters trigonometrik fonksiyonlarının değerlerinin bilinmesiyle ilgili bir soru değil mi hocam?
Evet. Örneğin arksinüs bir bölü iki x değerine sahipse sinüs x'imiz burada nedir arkadaşlar? bir bölü ikidir. Hangi açının sinüsü bir bölü ikidir? X'imizi buradan hemen hesaplarsak otuz derecenin, yani pi bölü altı diyebiliriz. Yine B şıkkında ark kosinüs kök üç bölü iki verilmiş. Buna da y diyelim isterseniz arkadaşlar. Kosinüs y'mizin değeri kök üç bölü ikiymiş. Hangi açının kosinüsü kök üç bölü ikidir? Yine ne çıktı arkadaşlar? Pi bölü altı çıktı. C şıkkıyla devam edelim. Ark tanjant bir. Ark tanjantımız bire eşitmiş. Buna da z diyelim isterseniz. Tanjant z'mizin de değeri bir ise hangi açının tanjantı birdir? kırk beş derecenin, yani pi bölü dörtmüş. D şıkkında ark kotanjant, ark kotanjant eksi kök üç. Buna da m diyelim isterseniz arkadaşlar. Kotanjant m'imizin değeri eksi kök üç çıktı. Kotanjant nerede kök üç değerine sahiptir? O da pi bölü altıda. Fakat burada önündeki eksiden dolayı m'imizin değerine ne diyeceğiz? Eksi pi bölü altı diyeceğiz.
Evet arkadaşlar, onuncu sorumuz ve son sorumuzun çözümlerini yaptık. Kanalımızın size daha faydalı olabilmesi için daha önceden de hatırlatmalarımızı yaptık ama ben tekrar hatırlatmak istiyorum. Bu soruları boş bir kağıda yazalım. Teker teker çözmeye çalışalım. Kendimizi sınav yapıyormuş gibi düşünelim. Benzer mantıkları kafamızda oturtturalım. Bu sizin faydanıza olacaktır. Ayrıca arkadaşlar kanalımızın ilerlemesi, daha da gelişmesi için ya da daha çok öğrenciye ulaşması için abone olalım ve çevremizdeki arkadaşları da teşvik edelim, bilgilendirelim. Bir sonraki trigonometri iki yazılısında görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın, sağ kalın, sağlıcakla kalın.